Suçlarından tutuklu bulunanların sayısı seksen üç bin altı yüz yetmiş beş kişidir. Yine bu mücadeleyle iki bin on yedide dokuz yüz kırk bir olan uyuşturucu bağlantılı can kaybı sayısı Adli Tıp Kurumu rakamıdır. yüzde altmış dört azalışla iki bin on dokuzda üç yüz kırk ikiye gerilemiştir. Bu yılın ilk on aylık rakamı ise yüz kırk üçtür. Burada söylüyorum. Teröriste ne muamele yapıyorsak uyuşturucu satışına aynı muamele yapmak yeminimizdir, ahdimizdir. Anneleri, çocukları bunlardan kurtarabilmek, gelecek nesillerimizi bunlardan kurtarabilmek bizim en büyük ama en büyük felsefemizdir. Nüfus ve vatandaşlık hizmetlerinde çok ciddi bir mesafe aldık. Bugün yeni kimlik kartı verilmesinde tüm nüfus müdürlüklerinde müracaattan itibaren büyük şehirlerde bir artı bir, Anadolu'nun diğer vilayetlerinde üç artı bir günde hepsini verebiliyoruz. Siz de pasaport alıyorsunuz, nüfus kağıdı alıyorsunuz, ehliyet alıyorsunuz. Türkiye'nin bugün bu konuda elde ettiği mesafe dünyanın birçok ülkesinde yok ve göreceksiniz bu bizim en önemli ihraç kalemlerimizden olacak. Burada elde ettiğimiz teknoloji. iki bin on altıdan bugüne kadar yaklaşık altmış bir milyon vatandaşımızın kimlik kartını dağıttık. Ve yine ifade edeyim, nüfus, nüfus işlerinde dünya ölçeğinde bir devrim yaptık. Yeni markalar üretmeye devam ettik. Geçtiğimiz yıllarda KADES ki bir milyona ulaşıyor. Yaklaşık altmış bin ihbar geldi. otuz binini gerçek ihbar oldu. üç dakikada dört dakikada polis ekiplerimiz gidiyor. Bunun için Yüce Meclisimizden de yardım istiyoruz, destek istiyoruz. Sadece kadınlar girebiliyor. Erkekler KADES'i indiremiyorlar. Ve inanıyorum ki yani şiddet görüp görmemek önemli değil. Bir de şunu düşünün. Şiddet gören birisini yanında gördüğünüz an hemen bastığınızda bir tek tuşa dört dakika sonra dünyanın hiçbir ülkesinde devletin oluşturduğu ve özel sektörün oluşturduğu böyle bir kabiliyet söz konusu değildir. Eğer bulursanız örnek olarak gösterin. Yine Uyuma, Açık Kapı, Kırmızı Düdük, Güven Masası gibi markalar ve birçok marka geçen yılın markasıydı. Yeni marka ve projeler ürettik, ürettik. Uyuşturucuyla mücadelede en iyi narkotik polisi Anne, siber güvenlikte Siberay, çevre ve hayvanlara karşı işlenen suçlar için Haydi, kendimizi görmek için dijital memnuniyet anketi, afetlere müdahalede yeni gücümüz polis arama kurtarma timi kurduk. Aynen J A K gibi bu da P A K. O da Türkiye'de çok önemli bir e, alan ortaya koyacak. Özel harekat eğitimleri için dünyada dört ülkede var, o da SATEM. Ve yine salgın sürecinde kısıtlamaya tabi vatandaşlarımız için kurulan Vefa Sosyal Destek Hattı bu yılki markalarımızdandır. Yine önemli bir şey daha söyleyeyim. E-Devlet projesinde hükümetimiz Türkiye'ye çağ atlatmıştır. Sadece e-bilişim, e-devlet, teknoloji, verimlilik ve üretimde ortaya koyduğumuz kaynaklardan elde ettiğimiz tasarruf iki bin yirmi yılı içerisinde şu saate kadar dokuz nokta bir milyar liradır. dokuz nokta bir katrilyon.
Değerli milletvekilleri, eskiye göre çok önemli bir farkımız var. Artık hiçbir problemi tek gözlükle bakmıyoruz. Mesela kırk yıldır mücadele ettiğimiz P K K terör örgütüne karşı artık sadece silahlı mücadele yürütmüyoruz. Arkasındaki destekle hem sebep olup hem de sömürdükleri Doğu ve Güneydoğu'nun geri kalmışlığı ve yalnızlaştırılmasıyla da mücadele ediyoruz. Örgüte istihbarat sağlayan, belediye kepçesiyle çukur kazan, belediye aracıyla terörist cenazesini kaldıran, bombalı eylem yaptıran, teröristin adını cadde ve sokaklara veren, belediye binasında roket atar ve silah depolayan, arka odadaki Kandil'in müfettişinden talimat alan adamlara elinde silah yok ve mağarada yaşamıyor diye göz yummuyoruz artık. İspanya Batasuna'ya ne yapmışsa biz onu yapıyoruz. İspanya Yüksek Mahkemesi Batasuna'yı kapatırken demişti ki şiddetin kınanmasının reddedilmesi ve bunun diğer bütün partiler tarafından kınanırken yapılmaması terörizme, terörizme örtülü bir destek anlamına gelir. Hani birileri bugün P K K'yı kınayamıyor ya, Batasuna avukatları A İ M'e itiraz edince A İ M de net bir cevap verdi. Dedi ki tek gerekçe bu değil ama tek gerekçe bu olsaydı bile karar doğrudur.
Sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri,
Sözleşmeye aykırı değildir. İşte biz meseleye böyle bakıyoruz. İtalya'da olan biten, İtalya'da olan biten bizdekinin aynısıydı. iki bin on üçte otuz sekiz, iki bin on sekizde kırk üç, iki bin on dokuzda kırk beş belediyenin seçimle gelmiş yöneticilerini kirli ilişkileri ağları nedeniyle İtalya'da yerine kayyum atadılar. Ne dünyadan ne muhalefetten kimsenin gıkı çıkmadı. Kimse kalkıp geçmiş olsuna gitmedi. Kınama beyanları vermedi.
sayın milletvekilleri lütfen sessiz.
Biz kimseye Yunanistan'da Altın, Altın Şafak Partisi'ne yapılandan, İspanya'da, İtalya'da yapılandan, Fransa'da yapılandan, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ndeki ilkelerden, Venedik kriterlerinden farklı bir muamele yapmıyoruz. Teröriste terörist diyoruz. Destekçisine de terörist diyoruz. İhbarcısına, işbirlikçisine, çocukları kandırıp dağa gönderen belediye başkanına terörist diyoruz. İmralı'daki, İmralı'daki devrik terörist başına terörist diyoruz. Ve koltuğu için birbirini yiyen Edirne'deki Demirtaş'a da, Karayılan'a da, tecavüzcü bir çirpin Duran Kalkan'a da terörist diyoruz. Hiç merak etmeyin. Biz içeride olan biten her şeyin farkındayız. Size soruyorum.
Sayın milletvekilleri masaya vurmayın.
Sabahtan beri Kandil'de elinize yazılıp verilmiş metinleri dinliyorum.
Bu gerçekleri değiştirmez.
Hiçbirinde Demirtaş'ın ismi geçmiyor. Ne oldu? Demirtaş'ı açığa mı aldınız? Açığa mı aldınız Demirtaş'ı?
P K K'nın haber ajansından çocuk kandırır gibi yaptırdığınız düzmece haberler bize sökmez. P K K bağlantısından görevden aldığımız belediye başkanlarına, bazı belediye başkanlarının daha koltuğuna oturmadan koşa koşa bu belediyelere geçmiş olsuna gitmesi, bizi Yunanistan'a şikayet etmesi, bizi Avrupa'ya şikayet etmesi bize sökmez. Nereden zuhur ettiği belli olmayan dünün acizlerinin, yeni partilerinin karşı mahalleye yaranmak için yaptıkları açıklamalar, yargıya sopa diyerek itibarsızlaştırmaya çalışmaları bize sökmez. Onlardan P K K'ya ne deva olur ne de gelecek olur.
Sayın milletvekilleri, Sayın Bakan bir dakika rica ederim. De, sayın milletvekilleri hiçbir şey duyamıyorum. Bakın konuşma bittikten sonra grup başkan vekillerini sataşmadan veya başka şeyden söz isterse duymadığım için vermeyeceğim. Buyurun Sayın Bakan.
Sizin az buçuk haysiyetiniz olsa şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler, haysiyetsizler, haysiyetsizler. Az buçuk. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Terörist onlar. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Bunlar, bunlar emekçi. Hiç utanmıyorsunuz değil mi? İşçi bunlar, işçi. Alın teriyle para, para kazanmak isteyenler. P K K'nın kölesi olmuşsunuz. Sayın, Sayın Engin Altay. Sayın Engin Altay. Biraz önce burada bir cümle ettiniz. Dediniz ki, dediniz ki siz H D P'yi kriminalize etmeyin.
Sayın milletvekilleri duyamıyorum, duyamıyorum.
H D P'yi, H D P'yi biz kriminalize etmiyoruz. Etmeyiz de zaten. H D P'yi kim kriminalize ediyor biliyor musunuz? Lütfen bazen üstü örtülü açık beraber olduğunuz H D P'yi korumak için böyle bir söz söylemeyin. H D P'yi kriminalize eden P K K terör örgütünün kendisidir, kendisidir, kendisidir.
Sayın Beştaş, Sayın Bakan sözlerinizi tamamlayın. Açalım.
Hesabını vermek durumundasınız. Sayın milletvekilleri, bunların içerisinde Kürt de var, bunların içerisinde Alevi de var, bunların içerisinde bizim insanlarımız var.
Kapatıyorum. Duyamıyorum yani.
Size bir şey söyleyeceğim.
Duyamıyorum yani.
İstismar edemeyeceksiniz.
Duyamıyorum, duyamıyorum.
Kürtler de, Aleviler de bu ülkenin çimentosudur, çimentosudur, çimentosudur.
Hanımefendi, hanımefendi, bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Sen bu resimlere bak. Çocuk terörist bunlar, çocuk. Çocuk terörist. Bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Çocuk terörist bunlar, çocuk. Bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Bunlar sizin burada P K K'nın sözcülüğünü yaptığınız terör örgütünün annelerini, evlatlarını, çocuklarını kaçırıp ellerine silah verdikleri çocuk terörist. Şunu görüyor musunuz? Çocuk terörist. on dört yaşında, on beş yaşında bunlar. Bunları görüyor musunuz? Kız bunlar, kız. Hanımefendi, yalandan İslam'dan bahsediyorsun. Yalandan Müslümanlıktan bahsediyorsun. Şu, şu size değil. Bu kime biliyor musunuz? Bu da P Y D. Bakın Y P G yazıyor burada. Burada da o terörist elebaşı, hain adam Apo'nun resmi var. Bakın Y P G, bunu sizin gözünüze sokmuyorum. P Y D ile P K K ayrı diyen Amerika ile Avrupa'nın gözüne girsin bu resim. Gözüne girsin. Peki şu, şu,
Açın, tamamlayın sözlerinizi.
bu Diyarbakır annesi Ayşegül Biçer'in evini yakmak için talimat veren P K K'nın yaptığı herzedir herze. Yazıklar olsun be. Evladını aldığınız yetmedi. Evini yakıp canlı canlı diri diri toprağa gömeceksiniz. Size yazıklar olsun.
Sayın milletvekilleri, hiçbir şey duyamıyorum. E, duyana kadar devam edeceğim.
Kimse kusura bakmasın.
Ne yapayım? Buyurun.
Biz yaptığımız işin, verdiğimiz kararın, ortaya koyduğumuz mücadelenin doğru olup olmadığını anlamak için millete bakarız, eldeki sonuçlara bakarız. AK Parti hükümetleri on sekiz yıldır Doğu ve Güneydoğu'da, Anadolu'da umutsuzluğu sildi. İstismarı yere serdi. Annelerin, çocukların hayalleriyle, babaların onurlarıyla buluşturdu. Bak beni kızdırmayın. P K K terör örgütü. Bak beni kızdırmayın. Köylere gitti, kocalarını evden çıkardı, kadınlara tecavüz etti. Alçaklar, alçaklar, alçaklar. Bak beni konuşturmayın. Bak beni konuşturmayın.
Hastaneler, yollar, üniversiteler, spor salonları, salonlar, okullar, anaokulları, bilgisayar kodlama sınıfları, gençlik merkezleri, kütüphaneler, organize sanayi siteleri, kadın merkezleri, kayak merkezleri yaptı. Merak eden gitsin baksın. Komisyonda anlatmıştım Hakkari'yi. Gidin bakın. Karslar Hanlar geçidinde iki bin üç yüz metre rakımda duble yollar. Binali abi Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla beraber yaptı. Ağrı'da tekstil atölyeleri, ayakkabı fabrikaları var. Hakkari'de neler var anlatayım mı? Sadece iki yılda yapılan. Hakkari eskiden uzaklığın simgesiydi.
Tamamlayın sözlerinizi Sayın Bakan.
Bugün Hakkari'miz festivaller şehri oldu. Kar Festivali, Çukurca'da Foto Savari, Ters Lale Festivali, Doğa Sporları Festivali, rafting yarışmaları Hakkari'de yapıldı. Bir yılda Hakkari'de yirmi bir kilometre, Yüksekova'da sadece belediyeler otuz iki kilometre asfalt yol yaptı. Hakkari genelinde iki yılda yirmi beş okul tamamlandı. Organize sanayi bölgesinde adımları atıldı. Musluklardan suyunu akıtamadınız. yirmi dört saat akıtıyoruz şimdi, yirmi dört saat. Üstüne Hakkari'ye bir de doğalgaz getirdik. altı bin konut abone oldu. İsviçre örneğini verdim ama Hakkari'nin pistini üç bin beş yüz metreye çıkardık. Şimdi de Allah'a şükür beş yıldızlı otel yapıyoruz Hakkari'ye, beş yıldızlı. Hakkari'de anjiyo merkezi açıldı. Yüksekova'da bakanımız yaptı. üç bin iki yüz TOKİ konutu. Derecik ve Yüksekova'da yine hastaneler bitiyor inşallah. Ve yine ifade edeyim. Üniversitenin birinci etabı bitti. İkinci etabının yüzde sekseni tamamlandı. Ve yine Spor Bakanımız kırk beş milyon para ayırdı ve yüzme havuzları, kapalı spor salonları yapılıyor.
Sayın milletvekilleri, duyamıyorum hiçbir şey, duyamıyorum.
Ve yine Yüksekova'ya, Şemdinli'ye yeni kaymakamlık binası yapılacak. Derecik'te temellerini attık. Oh! Paralar P K K'ya gitmiyor, millete gidiyor. Oh! Oh! Not alın, not. Not alın. Kayyumdan aldığımız belediyeler altı yüz belediye başkanları, yetmiş üç belediye başkanı altı yüz doksan dört yıl bin on ay hapis cezası aldı. Bu dosya kapak olsun.
Sayın Bakan, süreniz bitti. Tamamlamanız için son bir dakika vereceğim. Son bir dakika açıyoruz, son açışım. Buyurun selamlayın Sayın Bakan.
Bizim yaptığımız sadece terörle mücadele değildir. Bu aslında emperyalizmin bütün kollarıyla mücadeledir. Bu bir kalkınma mücadelesidir. Bu mücadeleyi gelişigüzel yapmadık. Bu mücadelede üç sac ayağımız var. Birisi halkın huzur ve mutluluğu. İkincisi yatırım, refah ve kalkınma. Üçüncüsü de orada yaşayan insanlara güvenilir ve gelecek duygusudur. Bu felsefe küresel güçler ve Batı tarafından defalarca her türlü araçlar ve örgütlerle P K K, P Y D, FETÖ, D A E Ş, D H K P C gibi maşalarla hedef alındı ama hiçbir sonuç alamadılar. Onların saldırılarına karşı milletin desteği, devletin gücü, inancımız ve siyasi kararlılıkla mücadele ettik. Allah'ın izniyle başardık, başarıyoruz. Türkiye içerisinde sizi kurtarıyorum, sizi. Bu memleket sizi kurtarıyor. Tayyip Erdoğan sizi kurtarıyor. üç yüz yirmi, üç yüz yirmi, üç yüz yirmi teröriste indi. Ve örgüte katılım iki bin on dört yılında beş bin beş yüz elli sekiz iken Allah'a şükür bugün elli ikiye indi. Çocuklarımızı daha göndermiyoruz artık. Göndermiyoruz artık, göndermiyoruz artık.
Sayın Bakanım, sözlerinizi toparlayın, selamlama yapalım.
Merak etmeyin. Son bir dakika ve ikna yoluyla sadece bu yıl dünyada hiçbir yerde yok.
Son otuz altı saniye.
İkna yoluyla aileleriyle on bin aileyle görüşüyoruz yaklaşık. iki yüz otuz terörist sadece bu yıl geldi ve adalete teslim oldu. P K K'ya güvenmediler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve bu milletin kucağına güvendiler. Ha, bir şey daha söyleyeyim.
Sayın Bakan, selamlama cümlenizi alayım.
Sayın Bakan, Sayın Başkan bırakıyorum. elli yıllık bir hesabı görüyoruz. elli yıldır bu memleketin kanını emdiler. Bunlar da siyasetini yaptılar. elli yıldır. Merak etmeyin. Bu kış terör örgütünü mağaralarında yalnız bırakmayacağız. Onlara sürprizimiz var. Onlara ecel teri döktüreceğiz. Onları üşütmeyeceğiz.
Sayın Bakanım, son cümlelerinizi alayım.
Bitiriyorum Sayın Başkan.
Zaten bitti Sayın Bakanım.
Bitiriyorum. Bana müsaade ederseniz iki dakika FETÖ ile ilgili bir şey söyleyeyim. İki dakika.
Tamam, açayım, açacağım. Siz devam edin.
FETÖ ile ilgili bir şey söyleyeyim. Sayın milletvekillerim, FETÖ ile ilgili bu söyleyeceklerim benim içerisinde bulunduğum dört yıllık mücadelenin bir özetidir. FETÖ bir istihbarat örgütüdür. FETÖ bir terör örgütüdür. Ama FETÖ'nün yaptığı önemli bir şey vardır. Biz iki bin iki yüz yıllık bir devlet geleneği sahibiyiz, değil mi?
Çok zorluklar çektik. Geldiler kafamıza bastılar. Ama devletin içerisindeki omurganın sağlamlılığı bizi yeniden bir devlet kurdurdu. Yeniden özgürlüğe, yeniden bağımsızlığa getirdi. FETÖ'yü kurgulayanlar bir tek şey yaptılar. O yaptıkları da şuydu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin omurgasını içerisinden almaktı. Ve yapmak istedikleri Balkanlarda, Türkiye devletlerde ve Müslüman devletlerde tamamen budur. Ve yapmak istedikleri Müslüman coğrafyayı, Türk coğrafyayı, etrafımızdaki coğrafyayı Amerika'ya peşkeş çekmektir. Yapmak istedikleri onların önünde diz çökertmektir. Allah'a şükürler olsun. Şunu ifade edeyim. Bunu beceremediler. Ve devletin omurgası bugün ayakta dimdik durmaktadır. Bir gün beni çağırırsanız, bir gün beni çağırırsanız özel olarak sadece jandarma mahrem imamındaki yapılanmayı burada size anlatmak isterim. İnanın aklınız başınıza gider. Bir saat verin ve Türkiye'de bu adamların nasıl bir yapılanma içerisinde olduğunu size ifade edeyim. İnanılır gibi değil. Dört yıldır yaşadığım bütün tecrübelerden kendim korkuya kapıldım. Böyle bir anlayışı insanların yatak odalarına girip yatak odalarında kontrol yapan, hayatlarının her anını bir yönetmeliğe dizayn eden tehlikeli bir örgüt.
Sayın milletvekilleri vurmayın artık. Bakın FETÖ'den bahsediyor. P K K'dan bahsetmiyor, FETÖ'den bahsediyor. Vurmayın artık.
Son cümlelerimi söylüyorum. Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri,
Sayın Bakan lütfen toparlayın, son yirmi saniyeniz.
iki saat toparlıyorum.
Sayın Bakan hepsini aldık. Son yirmi saniye lütfen.
Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, medeniyetimizin, ülkemizin terörle mücadelesi, bölgesine huzur, istikrar getirme mücadelesi, yarınların güçlü Türkiye'sini kurma mücadelesi, İnşallah emperyalizmin dünyaya ve özellikle bizim coğrafyamıza yıllardır ekmeye çalıştığı fitne tohumlarını kurtacaktır. Medeniyetimizin güneşi
Sayın Bakanım lütfen tamamlayın. Açalım bir dakika. Son bir daha açmayacağım Sayın Bakan.
tüm insanlığa ışık olacaktır.
Son artık.
Bugün verdiğimiz halisane mücadele, adil milletimizin sadece şerefi ve gururu değil, aynı zamanda insanlık beratı olacaktır.
Arkadaşlar başım ağrıdı lütfen ya.
Ve yine bizim başımız ağrımaz.
Ya başım ağrıdı.
Onların sesini keseceğiz, keseceğiz, keseceğiz. Türkiye'nin yapacak çok işi var. Milletimizin yapacak çok işi var. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Cumhur İttifakı'nın yapacak çok işi var. Allah bizi, milletimize, medeniyetimize, bize bırakılan tarihi mirasa mahcup etmesin. Hepinizi sevgi ve saygılarıma selamlıyorum.